Aşklarım, şimdi hedef bölgemize geldik. Sizinle birlikte kalemlerimizi saklayacağız.
İlk önce kalemlerin renklerini göstermek istiyorum. Bakar mısınız şu tonların tatlılığına? Gerçekten bayıldım. Daha sonra buzdolabı poşetine sarıyorum ki yağmur yağarsa ıslanmasınlar. Daha sonra tatlı bir not yazıyorum. Bulan kişi hem beni bulabilsin hem de böyle ona minik bir sürpriz yapmak istedim. Evde bulabildiğim en en kötü hediye paketine sarıyorum. Artık yola çıkma vakti geldi. Burada gerçekten çok heyecanlandım. Şimdi arkadaşımla sahilde buluştuk ve kalemleri nereye koyacağımızı planlamaya başladık. Tüm yol boyunca eğer kalemleri koyarken biri bizi görüp yanlış anlarsa şov habere çıkar mıyız diye düşünüyoruz.
Kalemlerimiz burada. Çalışan işçiler ve geçen insanlar var. Onlar görmeden bunları şimdi burada bir yere saklayacağız. Umarım başarabiliriz.
Burada kimseye çaktırmamaya çalışıyorum ama hiç belli olmuyor.
Şimdi bu şekilde iyice paketlemiştim zaten, biliyorsunuz. Hiçbir şekilde zarar görmeyecek. Şimdi arasına koyuyorum.
Umarım en kısa zamanda kalemler sahibine ulaşır.